Selamun aleyküm herkese arkadaşlar. Bugün Zata oynayacağız. Tekrardan biliyorsunuz bizim main'imiz artık Zata, <laughs> söylemiştim zaten. Videoya like atıp yani beğeni atıp abone ol tuşuna basmayı unutmazsak sevinirim arkadaşlar. Şöyle karşı takıma bakıyoruz. Dirak, Aya, Carry, Allain falan var. Gayet güçlüler arkadaşlar karşıda. Bakalım, umarım bizim için beklenmedik şeyler olmaz ama Zata'yı aldığımız için gayet iyi oynayacağımıza eminim. Çünkü Zata'ya çok fazla elimiz alıştı. Bu esnada arkadaşlar videoya like atıp yani beğeni atıp abone olmayı unutmazsak sevinirim. Şimdiden sağ olun. Evet, şöyle oyunumuz yüklensin. Mid'e doğru gidelim arkadaşlar. Zaten mid hero'sudur biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Bu ellik hero'yu da oyun başı anlatayım hemen. İkinci skill'i hortum atıyor arkadaşlar ve hortum kendinize doğru geri geliyor. Birinci skill'i ise bir büyü topu fırlatıyor arkadaşlar. Ultisi ise bastığınız zaman düz vuruşlarla kayıyorsunuz arkadaşlar. Minyonların üzerinden ya da attığınız skill'lerin üstünden ya da düşman kahramanın üstünden ve 4 defa kaydığınız zaman direkt havaya kalkıyorsunuz arkadaşlar ve ne fırlatıyor diyeyim? Tüy fırlatıyor arkadaşlar sürekli böyle rakibe. Muhtemelen tüy olması lazım aynen. Yön tuşuyla da düz vuruş kayması yaparken arkadaşlar yön veriyorsunuz. Vallahi umarım anlamışsınızdır. Neyse, şöyle ilk gankimizi attık arkadaşlar. Hemen geri çıkıyorum. Carry var. Tamam, o da bize güzel bir hasar vurdu. Hım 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 hım. Ama bunun hesabını soracağım oğlum. Durun siz. <laughs> Bu verdiğiniz hasarın hesabını soracağım. Bir 4 olayım. Zaten da 4 olmanız çok önemli arkadaşlar. Çünkü 4 olduktan sonra gerçekten iş görüyorsunuz. 4 olmadan attığınız gankler bile yani genelde boş oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun ama ultisi açıldığı zaman gerçekten katliam. Bak şöyle vurayım. Acaba şöyle yapsam, ah be <laughs> ulan be. Oh. <laughs> Oğlum var ya, üçgen atarak kayması o kadar ayar oldum ki şimdi. Işınlanım boşa gitti çünkü. Neyse 4 oluyorum. 4 olduktan sonra ben sizi affeder miyim? Evet arkadaşlar 4 olduk. Buradaki canımız yokmuş, tamam. Ya ben bir var ya ne yapayım biliyor musunuz? Manam da yok arkadaşlar. Kendim bir toparlayayım. Geleyim ondan sonra parçalamaya başlayalım. Tamam mı? Manam da bitmiş artık. Çünkü ultim multim açılmaz. Arada kalırsak <laughs> kaynar gideriz vallahi. Evet şimdi başlıyoruz. Startı verdik. 4 olduk çünkü. Üst tarafa ağırlıkla oynayacağım arkadaşlar. Yere birazcık başının çaresine baksın. Şuraya itip hemen gideceğim genge. Hemen gideceğim. Merak etmeyin. Geliyorum. Bekleyin. <clears throat> Şimdi geliyorum. Evet. Neredesiniz? Haydi bakalım. Şu taraftan gideyim. Çimen tarafından gideceğim. Beni görmesinler. Evet. Ama bu da birazcık ölmeyebilir. ADC'si falan olsa. Dur bir saniye bakalım. Dur.
Bir dakika. Şuraya alalım madem. Evet, bizimkiler madem buraya alıyor. Arkadaşlar gengimiz boşa gitti. Evet, bu da burada. Gel lan gel. Biraz daha yanaş. Dur. Öbür takım arkadaşlar da var. Onlar onlara güveniyor. Geleceğim geleceğim. Geldim biraderim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tamam. Şimdi ultimize havalanmadan arkadaşlar düşman rakip yere yapıştığı için sülük gibi. <laughs> O yüzden ultimizi açamadık. Sıkıntı yok. Rakipleri aldık en azından. Bir asist bir killimiz oldu bu arada. Güzel oldu. Dur bakalım. Şimdi şuralarda duracağım arkadaşlar. Bu genge doğru giderse eğer direkt ölüm olur. Ultim de var bu arada. Dur. Şuralarda mısın acaba? Görüş yok ya. Tamam, yapacak bir şey yok. O zaman üst tarafa doğru gideyim. Oo, bunlar da burada. Size baskına geliyorlar birader. Haberiniz olsun. Ben gözükmemeye çalıştım. Arkadan saldıracağım arkadaşlar. Geliyorum. Geliyorum. Şimdi hazır olun. Evet. Bismillah dedik. Şöyle kardeşim çok güzel. Asist aldık. Şuradan da bir kill. Çok güzel. O bizde kaldı. Tamam, gayet güzel arkadaşlar. Aşırı derecede karlı çıktık. 2-0 2 olduk. Şimdi tekrardan mideme döneceğim. Minyonları iteceğim. Kasmaktan da geri kalmamam lazım. Çünkü taşımaya çalışacağız biliyorsunuz bu el. Genelde her el üzerimize kaldığı için o yüzden yapacak bir şey pek yok. Neyse. Bir grup daha minyon itip geri gideceğim. Kardeşlerim. Tamam. Takım muhtemelen iyi bizim ya. Takım iyi gibi hareketler yapıyor. Şurada biriyle karşılaşırsam yine yok ederim. Gelmeyecek sanırım. Şöyle geri geliyorum. Halledeyiz, halledeyiz. Sabret. Kardeşim bekle, dalıyorum. Şimdi geliyorum. Evet kardeşim, kendine iyi bak. <laughs> Orada kesin, orada kesin. Salma, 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 salma. Of, çok güzel oldu, çok güzel oldu. Double kill'imizi attık arkadaşlar. 2 kill de bizde kaldı. Lan ne oluyor lan burada? Kaç, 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 kaç. Şu an ultim yok ama şöyle destek çıkarım. Güzel oldu. Gel gel, sen de gel. <laughs> Ulan şunun var ya, üçgen atıp kaçması var ya, beni ayar ediyor. Kaçmıştır muhtemelen arkadaşlar. Hafiften bile yakındaysa ultiyle kaya kaya uçarım onun üzerine ve yok ederim. Acaba bu kuleyi açabilir miyiz? Ondan sonra mid'e döneyim. Şu kuleyi bir oynayalım. Zaten mid'de şu anda minyon yok. Bizimkiler sağ olsun. Sağ olsun derken kızıyorum yani. Alıyorlar ya. Güzel, bu kuleyi almış olduk arkadaşlar. Dur dur. Şöyle yapacağım. Çok güzel hasar vuruyor ya. Çok güzel hasar vuruyorum. Gerçekten çok güzel hasar vuruyorum ama ben artık döner kardeşim. Çok fazla zorlamaya da gerek yok. Canım ve manam birazcık sıkıntılı şu anda ama dolacaktır. Hallederiz. Problem yok. Şurayı iteyim ben be. Şu kule altındaki benim can topum duruyor mu? Duruyor. Tamam. Güzel. Şimdi bununla beni idare edebilirim. Geri geliyorum. Geliyorum. Bekleyin. Zata Baba geliyor. Evet, canlar az arkadaşlar. Oraya uçmaya çalışayım. Dur bakayım. Base attırmayayım. Geldim. Gel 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 gel. Of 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 of. Sen de sen de sen de sen de şunu al. Ye şunu da.
Triple attım arkadaşlar. Triple kill dedi. Triple attık vallahi. Çok güzel oldu. 3'te 3 attık. Ben ikisini kestim. Carry ölmedi. Birini daha kestim ama kimi nasıl kestim anlamadım. Triple kill attık. <laughs> Vallahi güzel oldu ama. <laughs> Güzel oldu, güzel oldu. Ölmemize değdi arkadaşlar bence. Çok güzel takas. 3'e 1. 3 kişi onlardan gitti. Tek kişi ben öldüm. Üçünün de gold'unu almış oldum. 10 numara bir kar yani. Ölmek gayet mantıklı oldu. Tamam, tekrardan geliyoruz. Zata Hero'sunu gerçekten çok seviyorum bak. Çok ciddi manada diyorum ki bu lafı. Aşırı derecede bu hero'ya bağımlıyım. Hastayım ya. Neyse. Şöyle arkadaşlar midi de açalım artık. Midin açılma vakti geldi bence. Güzel. Geliyorum üst tarafa doğru tekrardan. Üst ağırlıklı oynarsak zaten oyun bizde muhtemelen arkadaşlar olur. Dur bekle, halledeceğiz. Bekle. Birazcık bekle. Sabır. Şöyle yapacağım. Allah be, çık. Çık. Tamam, olmadı. Sıkıntı yok. Ultim tekrar geliyor arkadaşlar. Ama bir saniye, uygun bir an bekliyorum. Öldürüm yoksa orada. Uygun bir an ve yaklaşmasını, birinin açılmasını bekliyorum da yok. Bu taraflardan falan gelen olur mu falan diyorum. Yine yok. Şu taraflardan gelen olur mu ya da birisi var mı? Dirak var. Dur. Bir saniye. Ben kendime uygun bir yer görüş vermemeye çalışıyorum. Hadi kardeşim biriniz bir açalım bu tarafa doğru bir. Vallahi gelen giden yok. Care var midde. Ona doğru uçayım mı ki acaba? Dur. Şöyle. Gel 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 gel. Buna denk geldi. Ama ne vuruyorum ya. Vallahi çok büyük bir hasar vuruyor gördüğünüz gibi. Şu canı bana ver kardeşim. Ne yaptığını zannediyorsun? Şimdi durun bakalım. Killimiz 7-1-3. Gayet güzel. Şimdi gelen geçen düzgün açılanı da bekliyorum. Fazla açılan da yok ve ben de temkinli oynamaya çalışıyorum. Tekrar ölmeyeyim. Bir kere öldük ya arkadaşlar zaten ama triple kill attık. Değdi bence. Şu taraflardan bir geleyim. Burada bu var. Canı birazcık az. Yetişebilirsek keseriz ama dur. Şunu sıkıştırabiliriz. Evet onu keselim. Bence de saldırın, buna saldırın. Geliyorum kardeşim. Kendine iyi bak şöyle. 10 numara oldu. <coughs> Şimdi dur. Ultim var arkadaşlar. Uçacağım buna, merak etmeyin. Nereye gittin? Şöyle uçayım. <laughs> Of, hasara bir bak ya. Haydi kardeşim, donmaya da bastım. Kendinize iyi bakın. Şöyle de vurduk buna. 10 numara oldu. O kill de bizde kaldı. Hemen midime dönüyorum arkadaşlar. Hemen midime dönüyorum. Zata var ya Zata. O kadar güzel bir kahraman ki. Şurayı iteyim arkadaşlar. Yalnız rakip de yine de bir temkinli oynamaya başladı da biz kaya kaya uçuyoruz işte üstlerine. Normalde yani savaşçı falan alsam sanırım zorlanabilirdik bu el. Çünkü rakip gerçekten beraber ve temkinli oynuyor ama kaymalarıma gerçekten karşı koyamıyorlar. Şuna da kayabilirim şunlara ama tehlike arkadaşlar, bir saniye. Doğru anı beklemem lazım. Doğru anı beklemem lazım. Doğru an benim için önemli.
Dur bakalım. Bunlar açılmaz ya. Bana doğru hele hiç açılmazlar. Şöyle geldim kardeşim, geldim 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 geldim. <laughs> Oğlum ne kadar güzel oluyor ya. Sana da geldim birader. Çık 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 çık. Ya bak bana kilitlendi. Tamam neyse. Bana kilitlendi, yapacak bir şey yok kardeşlerim. Olsun, gayet güzel. <clears throat> 11'e 2 oldu. Zaten kill de fark atmışım bizim takıma. 11 kill bayağı bir sağlam skor. Ya işte Carry bana kilitlenmeseydi iyi olurdu. Ultimizi de attıydık. Ama sıkıntı yok dediğim gibi ya. Hiç problem yok hem de. Daha bir tane kule vermişiz. O da aşağıdan. Rakibin haline bakın bir de. <laughs> Neyse bakalım. Doğmamıza az kaldı arkadaşlar. Geliyoruz. Tamam. İkinci ölümümüz oldu. Üçü yapmamaya çalışalım. Ama ne bileyim ya. Ultisini de <coughs> atasım geliyor sürekli böyle rakibin içine içine. Yani genellikle kill alıyorsunuz bol bol ama işte bazen arada kalabiliyorsunuz ultiniz yokken falan. Ya da ışınlarınız yokken özellikle. Buradayım. Buradayım. Hemen bodoslama dalmayacağım bu sefer. Dur bakalım. Ya rakip baksanıza bu tarafta kilitlenmiş durumda. Ne yapıyorsun lan? Aa bu deli sattı sattı sattı. Hi hi. Bay bay. Bunu da kes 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 kes. Vur lan vur lan, salmayın lan bunları. Keri bak yine bana odaklanmaya çalışıyor. Gel. Güzel. Arkadaşlar artık oyunu burada sonlandırdık sanırım. 12-10 kill aldık. Daha ne yapalım ki yani? Şöyle vuralım kulelere. Şöyle 2-3 artistlik hareket yapalım. <laughs> Rakip birazcık sinir oldu muhtemelen. Ara sıra şöyle yazılarına göz attım da. Ben bu ulti açayım mı şuraya? Şöyle. Görüyorsunuz ama gerçekten çok şık bir hero ya. Şöyle şöyle vuracağım, açılamayacaklar. Geliyor deliye bak. Bence bitirirsek iyi olurdu aslında ama bilmiyorum ya. Bitmiyor. Tamam, sıkıntı yok. O zaman bunlara vurun. Ama bak çullanacaklar <laughs> tepemize, kaç. Keriye bak lan sen. Gel. Çok güzel. Vur ona da vur. Vallahi güzel. Bir kill daha almış olduk. 13 kill oldu. Kardeşlerim. Hadi biraz açılın şöyle. Tekrar mı ulti atayım içlerine acaba? Tekrar ulti atmayı düşünüyorum içlerine. Bir saniye. Şöyle yapacağım kardeşim. Bye bye. <laughs> 14 kill oldu. Adamlarla iyice dalga geçer olduk. Ama gerçekten ben de rakip takım olsaydım sinirlenirdim. Zata çok sinir ediyor arkadaşlar ya. Zata gerçekten var ya, rakip takımı çok aşırı sinir ediyor.
Şöyle iteyim minyonları. Tekrar ultim var. Bir de carry tehlike. Carry gerçekten tehlike. Şöyle uçtum. Kaç kaç. Oho. Arkamızdan şap diye vuruş geldi vallahi. Yapacak bir şey yok. Neyse, bizimkiler harcasın orayı. Zaten çok fazla öne geçtik arkadaşlar. 14 13 10 14 13 ne lan? 14 3 13. Skorun okunuşu ne kadar zor oldu sesli öyle. Bu skor gayet bizim için iyi de maçı bitirseydik aslında iyi olurdu. Çok da uzamasına bence gerek yoktu ama şimdi bizimkiler de eğlenmek istiyor sanırım. Neyse. Doğalım da gelelim. Aslında 20 kile tamamlayabilir miyiz ki ya? Maç bitmese 20 kile tamamlarım da ama ben 20 kile tamamlarsam, yani 3-4 kişiyi kesersem ya da bizim takım keserse maç bu sefer biter. Olmaz, 20 kill çıkmaz. Hadi 5'ini bile penta bile atsam 19 olur, yine maç biter. Neyse dur bakayım kardeşim. Ben biraz da sinirlendim şimdi açıkçası. 3. ölümüm oldu çünkü. Bir kere öldük, he dedik, hu dedik. İkinciyi de öldük. Üçüncüyü nasıl öldük işte. Şöyle gel bakayım birader, gel. Gel. Hadi. Haydi yallah yallah yallah. 16 kile tamamladık. Duvar dolmaz ikisini de haşat ettik. Şimdi dur bakalım, geliyorum. Aslında şuradan ultiyle kayarak bunu da yakalarsam muhteşem olurdu. Ultim şu anda yok. Şöyle yapalım. Geldi. Şöyle yapayım. Of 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 of. Kaçamazsın kaçamazsın. Oğlum ne vuruyor lan Hero? 17 kill oldu zaten. Güzel. Vallahi çok güzel. Zata Hero'suna siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben gerçekten aşırı derecede sevdim. Buraya kadar izleyenler <laughs> ne yazsın bizi? Bize ne yazsın lan buraya kadar izleyenler? Bu sefer CC yazsın arkadaşlar. GG değil bakın. İki tane C harfi. Cihan'ın C'si. CC yorumlara. <laughs> Neyse güzel. 43. kez 3'lü 3'ümüzü atmışız da biz nasıl MVP olmadık o kadar kill'le? 17 kill aldım lan. Ben nasıl MVP olmadım? MVP kim olmuş? 6-0-22. Adam da asist çok ya. Neyse. Ben MVP'ydim aslında. Hak ettim ama yapacak bir şey yok. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle.